Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün size Türkiye'de bulunan Chery'nin farklı bir versiyonunu tanıtacağım. Aslında bu aracın aynısı Türkiye'de de var ama tek farkı bu araç çift motorlu arkadaşlar. Hem elektrikli hem benzinli çalışıyor. Arkadaşlar bu aracın farkı Türkiye'deki araç 190 beygir, sadece benzinli. Bu araç ise çift motorlu, hem elektrikli hem benzinli 327 beygir arkadaşlar. Tamı tamına 327 beygir. Bu araç benim yakın arkadaşım Eren'in. Ondan rica ettim inceleme videosu çekmek için. Şöyle aracın detaylarına gelecek olursak, şimdi bu aracın farklılıklarından birisi Türkiye'de zaten bulunmayan hibrit kısmı. Şöyle göstereyim. Buradan şarj ediliyor elektrik. Hop, kapattık. Şöyle gelelim. Aracın etrafında 360 derece kameralar var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burası benzin depo kapağı zaten. Arkadaşlar şöyle elektrikli bagajımız var. Tiggo 8 Pro. Şimdi arkadaşlar bu aracın bagajı şu konumdayken 800 litre. Eğer bu koltukları indirirsek tamı tamına 1800 litre oluyor. Bu aracın bir farkı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Aracın 7 kişilik olması. Ve şöyle de bir özelliği var. Bu araç 7 kişilik araçların içerisinde dünyanın en hızlı arabası. 0-100'ü bulan, doğru mu? 7 kişilik araçlar içerisinde arkadaşlar 5.7 saniye içerisinde 0-100'e çıkan tek araç bu araçtır arkadaşlar. Şöyle koltuklarımızı indirelim tekrar. Elektrikli bagajımız. Aracımızda komple cam tavan var. Artı yarıya kadar da sunroof açılıyor. Gayet güzel. Şimdi isterseniz aracın içerisine geçelim. Biraz da içerisini tanıtayım. Evet arkadaşlar, şimdi aracın iç kısmına geçtik. Araç gerçekten ekran konusunda bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Şöyle 360 derece kamera demiştim. Böyle aracın her tarafı gözüküyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Park ederken vesaire bayağı faydası oluyor. Burada hibrit kısmı var. Heh. Hibrit kısmına geçtik. Şu aracın benzinli motoru, burası elektrikle alakalı olan kısım. Şöyle tıkladığınız zaman burada otomatiğe alırsanız arkadaşlar araç kendisini en iyi seviyede benzinde giderken şarj ediyor. Yani hibritlerin çoğunda vardır bu, bilirsiniz. Artı bu arabanın zaten farklı farklı yanı olarak şöyle, Toyota'larda çoğunda hibrit kendisi kendi kendini şarj eder. Bu araçta ekstra şarj ettiğiniz için size daha uzun bir kilometre mesafesi veriyor ve araç yakıttan bayağı bir tasarruf ediyor arkadaşlar. Onun haricinde şerit takip var zaten aracımızda. Ayrıyeten araç yapay zeka destekli. Aynı Apple'daki Hey Siri diye konuşabildiğiniz gibi bu araçta da konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz ne söylerseniz aynısını uyguluyor. Mesela sunroof açtırabiliyorsunuz. Ambiyans ışıklarının rengini değiştirebiliyorsunuz. Araçta ambiyans ışıkları da var.
Bu araçta en sevdiğim özellik şu arkadaşlar. Hani bu fiyatlara bu kadar donanımlı bir araç almak gerçekten çok zor. Hele o bilindik markalarda, yani adını söylemeyeyim, 3 harfliler. Onlardan bir araç aldığınız zaman bu fiyatlarda bu kadar donanımlı bir araç asla alamazsınız arkadaşlar. Bu araçta koltuk ısıtmasından tutun koltuk soğutmasına kadar şöyle göstereyim. Şu an mesela burası ısıtmada, burası soğutmada. Klima zaten olmazsa olmaz. Ayrıyeten aracımızda şöyle iki mod var.
Entrou no modo esporte.
Sport mod artı normal mod.
Entrou no modo normal.
Klimayı direkt açıyor spor aldığınız zaman. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Deri koltuklu, komple elektrikli, hafızalı koltuklar. Diyecek bir şey yok. Araç tamı tamına gırtlak dolusu arkadaşlar. Yani böyle bir araç bu fiyata gerçekten çok iyi. Umarım yakında Türkiye'ye de gelir. Yani Türkiye'de şu anda Brezilya'da kadar elektrikli araçlara rağbet yok. Arkadaşlar fiyat konusuna gelirsek bu araç Brezilya'da tamı tamına 220 bin Brezilya reali. Yani Türk parasıyla bakarsak 1 milyon 600 bin TL civarında bir rakam yapıyor. Tabi Türkiye'ye gelse bu fiyat olmaz. 3 milyon 3,5 milyon civarı bir fiyat olur diye düşünüyorum. Yani alınabilecek bu paraya gerçekten en güzel arabalardan bir tanesi. Arkadaşlar araç hem 7 kişilik hem de tamı tamına bir aile arabası olduğu için gerçekten fiyatını hak ediyor. İsterseniz gelin bir tur atalım şimdi. Videoya o şekilde devam edelim. Arkadaşlar şimdi kalktığım zaman siz de hissedeceksiniz zaten. Hiçbir şekilde motor sesi duymayacaksınız. Zaten belirli bir hıza kadar araç elektrikte kalkıyor. Ayrıyeten de çok basarsanız zaten kendini şarj ediyor. Şöyle kalkıyorum. Ve söylemeyi unuttuğum bir özellik arkadaşlar, bu araç 11 vites. Gerçekten şanzıman konusunda da çok iyi. Beni gerçekten çok şaşırttı. Direksiyonu mesela çoğu arabadan daha yumuşak geldi bana, bilmiyorum ama şu şekilde kalktık. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi ses yok arkadaşlar. Sadece elektrik sesi var. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten araç bu fiyata alınabilecek nadir araçlardan birisi. Ve Brezilya'nın yolları gerçekten bozuk olmasına rağmen araç böyle çoğu çukurda vesaire çok hissettirmiyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz gerçekten ya. Şimdi arkadaşlar size bir de benzinli motor sesini dinleteyim. Ondan sonra videoya son verelim yavaştan. Akşam oluyor çünkü. Şöyle modumuzu değiştirdik.
Entrou no modo esporte.
Motorumuz çalıştı. Biraz yüklendiğim zaman. Evet. Şu an benzin sesi de geliyor. Motor sesi pardon. Araç gerçekten çok hızlı. Harbiden 320 beygirin hakkını veriyor yani.
Arkadaşlar arabayı
Entrou no modo normal.
şöyle göstereyim. Mesela dar yerlere geldiniz. 360 açıyorsunuz. Bakın size var ya uydudan göbeğin bütün her yerini gösteriyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Ayrıca sport modu aldığımız zaman tek sorun arkadaşlar, araç biraz daha fazla yakıyor tabi. Ama şöyle de bir artı yönü var. Kombinasyon yapıyor ve elektriği şarj ediyor. Şurada görüyorsunuz zaten, burada power yazıyor. Elektriğin şarj olma göstergesi de orası arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Her şey için teşekkür ederim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.